Beş kata daha ihtiyacım var.
Yaşın çok <laughs> Yaşın çok genç.
<laughs>
Hayır olsaydı aslında daha fazla yapardın eminim.
Evet, evet, evet.
<laughs> Peki e, kilo ile alakalı bu ameliyatlarda problem var mı? Yani genelde boy...
Tabii çok sevdiğimiz bir şey değil.
Hı.
Hiçbir doktorun sevmeyeceği bir şey kilo. Şöyle küçük bir anekdot yapayım.
Hı.
Kilonun işe yaradığı tek durum herhalde kemik erimesidir. Kemik, e, kemik erimesi olmaması için şişman bir kadının kemik erimesi olma ihtimali daha düşük olur.
Hı.
Tek herhalde orada işe yarıyor. E, o da işte östrojen sentezliyor yağ dokusu. Dolaylı olarak bir etkisi oluyor artı. Konumuz değil. E, kilolu bir insanın tabii şimdi senin cihazların, şöyle bir cihaz var dışarıdan, içeriden bir çivi var ya da sırf içeriden çivi var. Öyle yöntemler de var.
Hı.
Biraz daha sofistike yöntemler. E, kilolu bir insanın bunun üstüne basıp yürümesi ve uzama esnasında ne oluyor? Kemik aralığı açılıyor ve sen benim çivimin üzerinde, benim implantımın üzerinde yürüyorsun. Hmm. Tabii senin otuz beş kilo olmanla yüz otuz beş kilo olman arasında büyük bir fark var. Tabii yüz kilonun üstünde yaptığımız insanlar da var. Ama ona göre implant seçimine biraz daha özeniyoruz, teknik seçimine özeniyoruz, hastanın mobilizasyonu biraz daha yavaşlatıyoruz.
Nasıl bağlayacağına daha fazla bakıyorsun, nereden bağlayacağına.
Ee, tabii oradaki kullanacağı materyaller aynı olamaz. Sonuçta birisi kırk kilo, birisi de yüz kırk kilo.
Hı.
Evet, yüz otuz kilolarda hastalarımız var. Ama bunlar iri yarı kaslı abiler yani.
Anladım.
Kaslarını yenmek bile ayrı bir e, problem oluyor bunların.
Peki e, sonradan kilo almaları bir sıkıntı yaratır mı?
Uzatma sürecinde genelde kilo verirler. Çünkü kem-, vücudun uzarken hep sık sorulan bir sorudur.
Evet, tabii.
Araya ne koyuyorsunuz uzatmak için? Hiçbir şey koymuyoruz. Vücut kendi kemiği buraya dolduruyor. Tamam, arada çivi var ama burası senin kendi kemiğin oluyor.
Hmm.
sekiz santim olsun, on santim olsun, on iki, kendi doluyor.
Vay be, güzel.
O yüzden e, orijinal e, kemiğinle uzamış oluyorsun.
Yani sonuçta şuna çok fazla ilk başta bir güven oluyor. Tutun şuna.
Evet, ilk başta ona güven oluyor. Ondan sonra senin kemiğine doluyor.
Burasını kapatıyor kemik yani.
Evet, burasını kapatıyor vücut.
Saç gibi uzuyor yani.
Aynen öyle. Ve arası full doluyor. Daha sonra çiviyi çıkartıyorsun. Çivisiz normal hayatına devam ediyor.
Süpermiş.
Öyle bir sistem.
Peki neden bir insan boyundan bu kadar fazla şikayet edip altmış beş yaşında sence ameliyata gelir? Psikolojik problemlerde ya da
Ee, evet, buradaki biz zaten o tip bir ekstra durum, yani bu sıra dışı bir durum. O boydası aşırı da kısa değildi. Ee, bunun böyle olmadığını anlattık. Yine e, psikolog arkadaşlarımızla da konuşturduk. Aklı, fikri, şey yapması, e, muhakeme yeteneği çok ileri düzeyde. Çok da e, entelektüel kapasitesi yüksek birisi. Ben bunu istiyorum. Bu yaşıma kadar istiyordum. Çekindim, yapamadım. Şimdi emekliyim, yapmak istiyorum diyor.
süper.
E, tamam. E, bütün bilimsel verilerle destekleniyor. Tamam, ben de bunu yaparım dedim.
Yani sonuç olarak saç ekilmesini neden, neden istiyorlarsa insanlar, işte göz rengini neden değiştiriyorlarsa, neden botoks yapıyorlarsa, neden dudaklarını şişiriyorlarsa
Evet. Çok doğru ama boyun şöyle bir şeyi var. Özgüveni çok aşırı. Tamam, güzellik de özgüveni artırır. Saçta gül.
boyu arttırır hocam.
Evet. Hani erkeğin boyu çok büyük bir makyajı yani.
Evet. Tom Cruise aklıma geliyor sürekli, erkek Tom Cruise.
Mel Gibson, Tom Cruise. Bekliyoruz onları da. Evet, yani çok önemli.
Biraz yaşlı geliyor.
<laughs>
<laughs> Ama bence uzatırlar mı bilmiyorum. Onlar bir ün kazandılar ya.
Evet, doğru.
Genelde onların eşleri biliyorsun. Onlardan <laughs> çok uzun olur.
Tabii. Ha, uzun değil mi onların eşleri? Doğru şey vardı.
Evet, hepsinin. Nicole Kidman acayip büyüktür o şeyde.
Nicole Kidman, bravo.
Peki.
Neleri yapmıyoruz hocam? Kimleri yapmıyorsun?
Bir kere kimleri yapmıyoruz? Bir kere hani genel bir sistemik bir rahatsızlığı varsa, işte bir kanama, pıhtılaşma bozukluğu varsa, aktif vücudda bir enfeksiyon varsa, bir iç organ yetmezliği varsa, artık öyle sorular bile alıyoruz.
Hı. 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 Yani kronik e, rahatsızlıkları.
Bir hastalığı varsa, genel vücut sağlığını bozan bir durum varsa birçok yapmak istemiyoruz. Tek böbrekli insanlar yazıyor. Karaciğer nakli oldu, boyumu uzatmak istiyorum diyor. Çok çok enteresan örnekler var yani.
Eyvah eyvah.
Tabii onlarda geri duruyoruz.
Hı, tabii ki de.
Ee, yani e, onun haricinde işte immün sistem yetmezliği, AIDS'li hastalar olabiliyor.
Hı.
Bu arada bir örnek vereyim. Ee, AIDS'li olup da artık ilaçla AIDS'te kür sağlayabiliyorsunuz. Yani aktif enfeksiyon olmuyor.
Evet. Evet.
Bu durumdayken bulaşıcılık geçiyor.
Bulaşıcılık geçiyor mu? Tamam.
Ee, tam söylemiyorum şimdi enfeksiyoncu arkadaşlar bana şey yapmasın ama aktif, evet, sinirlenmesin.
Sinirlenmesinler.
Aktif hastalık yok.
Artık eski AIDS değil yani diyorsun.
Böyle eski AIDS değil, düzgün tedavi varsa ve böyle bir hastayı uzattık. Japon bir hastamızı ülkesine gönderdik.
Ben düşünemiyorum ameliyatını.
Evet. Ya
Baya